Evet Didem Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yine güzel bir sahnede, güzel bir gece.
Evet.
Güzel bir gecede güzel bir sahnede olacaksınız. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Vallahi her zamanki gibi yine heyecanlıyım.
Evet.
Çok güzel bir mekan yeni açıldı. İkinci haftamız. Her hafta diye anlaştık.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Yine şarkıcılığıma başladığım bu yolda yardım eden, pardon özür dilerim, yardım eden olmaz ne olur ya?
Yani destek olan,
Kapılarına
Destek olan diyelim.
destek olan.
destek olan böyle güzel kulüplerimiz, patronlarımız olduğu sürece bence bu şu an hala zirvesinde, kariyerinde iyi olan sanatçılarımız da, şarkıcılarımız da yeni gelenlere yol açarsalar tabii daha da iyi olur diye düşünüyorum.
Peki seyirciyi nasıl bir repertuar bekliyor? Nasıl bir repertuar hazırladınız?
Damar var, pop var, Ankara havası var, meşhur olan her şey var.
Peki gerçek hayatınızda damar bir insan mısınızdır? Yani isyankar bir insan mısınızdır? Yoksa daha böyle sakin?
Ya aslında hiç değilim, çok minnoş biriyim ama hayatta böyle bir şey var ki böyle ha oldu olacak dediğim bir şey olmuyor.
Hı hı.
Bir şey oluyor. Yani bu evrenle alakalı uğraşan işte kim varsa, geçen story'imde söyledim ya, ne olur bana yardım edin. Şu evrene ne gönderiyorsunuz? Nasıl gönderiyorsunuz? Posta mı? Kurye mi? <laughs> Ben de göndereyim. Ama yani o evrene ne dediysem her şeyin tersi oluyor. Bazen böyle sinirlerim yerinden hopluyor ama iyiyiz ya, ölmedik.
Geçmiş olsun diyelim bu arada. Geçtiğimiz ay galiba bir tacize, gaspa uğramıştınız. Haberlerde gördük.
Evet, teşekkür ederim.
Çok büyük geçmiş olsun diyelim. Detaylardan biraz bahsedebilir misiniz?
Onun şeyi ben mahkemesi görüldü. Mahkemeye katıldım.
Hı hı.
Annesi hakaret etti, bağırdı. Kardeşleri tehdit etti. Benim kardeşim öyle yapmaz diye. Gerçekten çok korktum.
Hı hı.
Sonra gece yarısı işten çıktığımda arkadaşları arabayla yolumu çevirdi gecenin üçünde.
Hı hı.
Benim arkadaşım öyle bir şey yapmaz diye.
Erkek arkadaşınızdı sanırım. Şahıs mı?
Şu mikrofonu al kafana. <laughs> Ne erkek arkadaşı, adamı tanımam etmem.
<laughs> Ha, ha saplantılı o zaman, pardon, evet.
Aa, Allah koru ya Rabbim ya Resulallah.
Evet, devam edelim. Hı hı.
Yok öyle bir şey yok. Erkek arkadaş da yok, bir şey yok yani.
Hı hı.
Adamı tanımıyorum, bilmiyorum. Yani bildiğin, gördüğünde tuhaf bir adam yani.
Hı hı.
Neyse arkadaşları yolumu kesti arabayla. Ben köpeğimi tuvalete çıkarırken tekrardan tehdit, benim arkadaşım öyle bir şey yapmaz diye. Korktum ama diyorum ki yani kötü bir şey de demedi ama savcılığa gitmeli miyim, gitmemeli miyim diye de hatta herkes git falan filan dediler ama kötü bir şey de söylemeden, tehdit var da değildi ama korktum mu? Evet korktum.
Hı hı.
Böyle garip bir şeyler yaşıyorum yani.
Tekrardan geçmiş olsun diyelim. Sahnelere dönmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Turneler olacak mı? Kışta yorucu olacak mı sizin için? Kendinize zaman ayırabiliyor musunuz?
Yeni şarkımız çıkıyor 9 Şubat'ta.
Hayırlı olsun.
Arsız. Teşekkür ederim. Esat Fidan'ın hazırladığı çok güzel bir şarkımız var. 9 Şubat'ta o çıkıyor. Onun dışında Yıldız Tilbe şarkısı var.
Hı hı.
9-8. O gelecek yaza doğru. Bir tane daha Yıldız Tilbe şarkısı var. 0 kilometre. İki tane 0 kilometre Yıldız Tilbe şarkısı var. Serkan Bey'in çok güzel bir şarkısı var. Siz tanımazsınız ama bilinmiş şarkıları var.
Hı hı.
Ondan iki tane şarkı aldım. Hakan abiye hala gidemedim ama Hakan Altun'un kapısını çalıp kapısını çalacağım.
Evet, en son gidecektiniz. Evet. Nasip olmadı herhalde.
Evet, kapısını çalacağım. Şu şeyler bitmiyor ki etrafımda bir türlü.
Hı hı.
Öyle bir teklif edeceğim. İnşallah beni kırmaz, kabul eder.
Biraz magazinel sorular sormak istiyorum. Televizyonda yayınlanan İnci Taneleri dizisi var. Bilmiyorum izlediniz mi?
Hı hı. Evet, izledim.
Hazar Hanım'ın Dilber sahnesi çok, dansı çok konuşuldu.
Kendimi gördüm. Aynı kendimi gördüm.
Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz biliyorsunuzdur.
Evet.
Kıyafeti yok satıyor. Sahnede oynadığı kıyafeti yok satıyor.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok güzel bir şey. Herkesin bu kadar çok abartı tepki gösterdiğini anlayamadım. Şimdi bir doktorun hayatını yayınlıyorlar. Atıyorum dizide. Ya da bir hemşirenin hayatını yayınlıyorlar. Ya da bir ev temizliği yapan kadının hayatını yayınlıyorlar. Bu kadar gündem olmuyor da bu işi yapan hanımların hayatını yayınladıkları için bir olay oluyor. Genel evleri kapansın, yok pavyonlar kapansın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oradaki çalışan insanlar, yemin ederim, siz, yani her şeyin üzerine yemin ederim, bu gündüz kuşağında çıkan ablalar, teyzeler var ya, onlardan daha namuslu.
Hı hı. Doğru.
Orada çalışıp çocuk okutan, evini geçindiren, o kadar çok insan biliyorum ve tanıyorum ki, o yüzden yargısız infaz yapmaları beni gerçekten çok sinir ediyor. Bu konuşmalar çok abartı abartı yüksek şeyler söylemeleri bence çok büyük bir hakaret oradaki çalışan hanımlara. Orada çalışıyorsun diye sen namussuzsun diye bir şey yok. Evet, zor bir hayat. Hepimizin zor bir hayatı var. Yeri geldiği zaman bizim çalıştığımız yerde pavyondan daha kötü olmuş oluyor. Yani daha kötü hayatları görmüş oluyoruz.
Onu soracaktım. Siz böyle bir şeye maruz kaldınız mı?
Hepimiz maruz kalıyoruz. Yani affedersiniz de ben çok iyi dediniz, o çok ünlü bir yerde dans ettiğim yıllarda ben acayip tacize uğradığım günler oldu yani. Özellikle kadınlar tarafından yani. O yüzden ben bu konuya bir nokta getirmek istiyorum. Bu kadar çok uzatmalarını da istemiyorum. Kadınların üzerinden yok genel evler kapansın oldu. Yani sapığımız o kadar çok azdı ki Genel evler kapansın, daha fazla az olsun sapıklarımız.
Dans kursları da açıldı hatta bununla ilgili. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, bana mesajlar, dans dersi verir misin, dans dersi verir misin diye mesajlar geliyor maalesef.
Ha, evet, geliyor mu öyle teklifler? Siz değerlendiriyor musunuz peki?
Ben bıktım artık, ben oryantal değilim artık, bıraktım, yeni bir şeye adım atıyorum. Artık şarkıcıyım, şarkılarımla varım. Evet, sahnede dans ediyorum ama onun haricinde oryantal kıyafetimle artık dans etmiyorum. Altını çiziyorum, ders de vermiyorum.
Hı hı.
Çünkü 24 yıl çok yoruldum. Yeni bir mesleğe atındım. Allah'ın izniyle de böyle devam edecek.
Sanatçı arkadaşlarınıza en son dargındınız. Bunun başında da İbrahim Tatlıses geliyordu. Bir barışıklık oldu mu?
Kimseye dargın değilim.
Bir tekrardan yüze dönüş oldu mu?
Yok yok, kimseye dargın ya da kırgın değilim. Allah herkesin yolunu açık etsin. Allah herkesin kalbine göre versin. İyi insanlarla tanıştırsın. Altını çiziyorum. Ben çok iyi destek de gördüm, köstek de gördüm bu camiada maalesef. Demek ki meyve veren ağaç taşlanıyormuş. Yapacak bir şey yok.
Dost kazığı yediniz mi peki bu camiada?
Yedim ya.
Yediniz mi?
Yedim. Çok büyük hakaretler de yedim yani.
İsim verebiliyor musunuz peki?
Yok, vermeyeyim.
İbrahim Bey bunların İbrahim Tatlıses'e şeyiniz vardı.
Yok, İbrahim Bey dışında. Hayır. İbrahim Bey'le hiçbir alakası yok.
Bir konuşma gerçekleşmedi o zaman. En son size destek vermemişti sanırsam. Bir röportaj yapmıştık sizinle.
Herkesin kendi işi, kendi şeyi. Yani ne diyeyim?
Peki çok kısa o zaman erkeklerin estetiklerini soracağım.
Ay berbat.
Bilmiyorum gördünüz mü? Gökhan Özen, Rafet Erroman.
Berbat. Ne olur yaptırmayın ya.
Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yok, yaptırmasınlar ya.
Bir yakışmıyor mu?
Yani yakışmıyor ya. Benim erkek arkadaşım olsa, erkek arkadaşım botoks yaptırsa, dolgu yaptırsa derim ki yani lütfen. Yani olmuyor yani.
Peki neden?
Çok kötü duruyor.
Çok mu kötü durmuş? Gökhan Bey estetik olmadığını iddia ediyor ama.
Hayır oldu canım. Kör müyüz yani Allah aşkına? Öyle bir şey olamaz yani. Olmuş yani. Olmuş burada gözleri, kapakları her yere olmuş yani.
Peki o zaman çok teşekkürler. Sahne sizin olsun.
Ben teşekkür ederim.
İyi sahneler. Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun siz de.
Ağzınıza sağlık.
Detay al.
Alacağım.
Detay al ve bir daha alma.